Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Türk Silahlı Kuvvetleri adına konuşma, günün anlam ve önemiyle ilgili şiirin okunması, bando takımı gösterisi, geçit töreni, törenimizin sona ermesi. Türk olmak gurur duymaktır, şanlı bir tarihe sahip olduğu için. Türk olmak özgür olmaktır, hürriyeti damarlarında taşıdığı için. Mutlu olmaktır Türk olduğunu söylemekten. Türk olmak tüyleri diken diken olmaktır, İstiklal Marşımızı dinlerken, söylerken. Sizleri güzel yurdumuzu bizlere emanet eden başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere kahraman komutanlarımız ve Türk büyüklerimiz ile aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Rahat! Hazır! Tüfek! Oldu! Selam! Dur! Dikkat!
Hey! Oldu! Esas duruş! Bravo!